Bir anda güneş gibi doğunca şey geldi gözüme.
Güneş gibi doğdu.
Herkese merhaba, Kayıp Gezginler kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün kanalımızın ikinci yıl dönümü. Biz de bu vesileyle sizlerle beraber geçtiğimiz 2 seneye bakmak istedik. Aslında geçen sene de birinci yıl dönümümüzde bir önceki seneye baktığımız bir video çekmiştik. O sene zaten işte 2019 Mayıs, 2020 Mayıs arası böyle seyahatlerle dolu, aynen.
Altın dönemler.
<laughs> Bol bol işte gezip gördüğümüz, yani 2020 sayılmaz da 2019 kısmında bol bol gezip gördüğümüz, işte sizlerle paylaştığımız, gezdiğimiz her yeri çok beğendiğimiz bir sene olmuştu. O yüzden şu an onlara da dönüp bakabilmek çok güzel ve sizlerle de paylaşabilmiş olmak. Bu sene tabii ki hepimiz için çok zorlu bir sene oldu. Ama yine de bu seneye de böyle dönüp bakmak istedik ve Kayıp Gezginler açısından nasıl bir seneydi, kanalımızda neler yaptık, sizlerle neler paylaştık, hep beraber neler konuştuk, birazcık bunlardan bahsetmek istedik.
Tabii böyle anlar gündelik hayatın akışı içinde kaçabiliyor bazen. O yüzden böyle videolar çekerek hem bize verdiğiniz destek, paylaşımlar, olumlu geri bildirimler için size teşekkür etmek hem de geçmişte yaşadığımız bu anları ufak bir video ile geri dönüp arşivleyebilmek istiyoruz.
O zaman nasıl geçti geçen senemiz? Birazcık bundan bahsedelim. İlk senenin videosu var zaten, o yüzden <laughs> ondan bahsetmeyeceğiz.
Evet.
Çok güzel, bol seyahatli, bol denizli, <laughs> çok güzel bir seneydi.
Aynen öyle.
Geçtiğimiz seneye baktığımızda da tabii ki hepimiz için zor bir sene oldu. Ama kanalımız açısından verdiğimiz emekleri iyice arttırdığımız ve hani daha çok düşündüğümüz, daha çok kendimizi geliştirmeye çalıştığımız ve aynı zamanda Hollanda'da yaşamımızla ilgili yeni bir içerik konusu aslında kattığımız bir sene oldu. Yani yurt dışına seyahat edemediğimiz ama Hollanda içinde seyahat ettiğimiz, bunun dışında sizlerle de hem Hollanda'daki seyahatlerimizi, günlük hayatımızı ve öğrendiğimiz bilgileri paylaştığımız bir sene oldu. Aslında ilk seneki videolarımıza dönüp baktığınızda Hollanda ile ilgili hiçbir şey bahsetmemiştik. <laughs> Geçen senenin tam işte böyle hani birinci sene videomuzu koyduktan sonra ilk Hollandada yaşam videomuzu koymuştuk ve hani öylesine aslında çekip koyduğumuz bir videoydu.
Aynen öyle. Yani bir de çok fazla böyle istek geldiğini fark ettik bu konuda bize. O yüzden de hani en azından kendi deneyimlerimizi paylaşalım. Belki hani faydalı olur diye düşündük ve tahmin ettiğimizden de çok fazla olumlu geri bildirim aldık.
Evet. Aynen öyle, yani aslında Hollanda'daki yaşamımızı ya da Hollanda'daki seyahatlerimizi paylaşmak aklımıza gelmemişti daha önceden.
Evet, çok fırsatımız da olmuyordu bu arada.
Evet, her fırsatımızda uzak yerlere gittiğimiz seyahatler yapıyorduk. Uzun hafta sonlarında bile, 4-5 günlük zamanlarda bile. Bu sene birazcık böyle günlük hayatımızdan ve öğrendiğimiz bilgilerden bahsettikçe sizden de gelen geri bildirimlerle hem de faydalı olduğunu görünce hem sizden gelen güzel haberlerle inanılmaz motive olduğumuz Ve de bu tarz videolar çekmeye ve paylaşmaya devam ettiğimiz bir sene oldu.
Aynen
Bizim için de sürpriz oldu yani, hiç böyle bir içerik üretmeyi düşünmüyorduk aslında. İsmimizden de anlaşıldığı gibi. <laughs>
Kesinlikle, ama tabii insan da fark ediyor bazen yaşamından da kesitler ister istemez veriyorsun ve yani yaşamımız da Hollanda'da olduğu için bu da yine Hollanda ile bağlantılı oluyor.
Evet. Güzel bir bisiklet turu yaptık hep beraber <laughs> geçen yaz. Bunun dışında da birazcık böyle yakın yerlere gittik aslında. Hani Alplere seyahat etmiştik ya da hep beraber yine Lüksemburg'u görmüştük. Mesela bisiklet turu videolarımızı hem çekmek hem editlemek hem sizin yorumlarınızı okumak gerçekten çok keyifliydi bizim için.
Bir de dönüp bakıp yani sonra o anılara geri dönebilmek yine o da güzeldi yani çünkü bir daha yapar mıyız?
Evet. <laughs> Evet.
Belki ne zaman yaparız bilmiyorum.
Evet. Bence yapmazdık da bu arada.
Evet, normal bir zamanda evet yani 3 hafta ya da 2 hafta hani bisiklet için bilmiyorum, bir haftaydı galiba, 3 haftada değildi ama
Normalde de yapmazdık yani. Bir haftaydı ama Hollanda içinde gerçekten öyle bir bisiklet turuna muhtemelen biz çıkmazdık.
vakit bulamaz. Hani bulamazlıktan kastım başka yerlere gitmekten, hani Hollanda içinde belki insan bazen vakit ayırmıyor ama bu dönemde hani öyle bir olumlu etkisi oldu diyelim en azından bizim için.
Evet. Aynen öyle. Evet. Aslında benim hep şeyimdi, ne denir, hayalim de, evet, hep söylüyordum ya, ben bisiklete binmeyi çok geç öğrendiğim için en büyük hayalim böyle şehirler arası yolculuk yapmaktı.
Hayalinde.
<laughs>
Bu tabii videolarda ya da hani genel olarak kanalımızla alakalı sizin de gördüğünüz, çünkü hani videolara da yansıyan kısmıydı. Belki ben de birazcık şöyle bir ekleme yapabilirim. Birinci yılımızdan ikinci yılımıza geçerken hem de birazcık daha bulduğumuz vakitle çok da seyahat edemediğimiz için tabii o planlar daha kolay ayarlandı.
Evet.
Oradan kazandığımız vakitle de tabii kendimizi biraz daha geliştirmek istedik. Hem editlemede Irmak daha fazla hani yeni şeyler öğrendi, yeni denemeler yaptı. Hem de teknik alanda kamera açıları veya ekipmanlar alanında da ben birazcık hani yeni bilgiler öğrenmeye çalıştım. Bu sayede de ekipmanlarımızı birazcık daha genişleterek eksiğini gördüğümüz alanlarda hem sizle paylaştığımız videoların kalitesini birazcık daha arttırmak istedik. Hem de hem editlerken hem çekerken bizim de işimiz birazcık daha kolaylaşsın istedik. Mesela eskiden çok eski bir bilgisayarda videoları sen editliyordun. Biz editleri göremiyorduk yani export etmeden önce, yani videoyu bitirip dosya olarak kaydetmeden önce resmen göremiyorduk videonun nasıl bir şey olduğunu.
<laughs> Sinir bozucuydu. Çok kötüydü.
O yüzden inanılmaz vakit kaybı oluyordu mesela.
Ben böyle gerçekten hani görmeden kesiyordum yani videoları. Zaten belli oluyor <laughs> bence. Geçtiğimiz sene her hafta video paylaştığımız ve de her pazar sabahı kahvaltınıza eşlik ettiğimiz bir sene oldu bizim için. <laughs> Ve dönüp baktığımızda da bu geçtiğimiz 2 senede 5000'i aşkın aboneye ulaştı kanalımız. Bu yüzden de çok çok teşekkür ederiz. Bu video vasıtasıyla size teşekkür etmek istedik. Hem videolarımızı izlediğiniz, beğendiğiniz, yaptığınız her yorum, arkadaşlarınızla paylaşmalarınız, gönderdiğiniz mesajlar, bize attığınız güzel haberlerle ve motive edici sözlerinizle gerçekten bizi çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Peki geçtiğimiz 2 sene böyleydi. Önümüzdeki sene neler bekleyebiliriz?
Neler bekleyebiliriz? Bence yine benzer videolar gelecek diye düşünüyorum. Hem elimizden geldiğince seyahatlerimizi sizlerle paylaşacağımız veya ipuçlarını edindiğimiz bilgileri sizlerle paylaşacağımız, hem de yine Hollanda'daki yaşamımızdan kareler veya yine deneyimler veya yeni bilgileri paylaşacağımız videolar olacak diye düşünüyorum.
Ve hani bunun için de ben en azından kişisel olarak çok heyecanlıyım ve hani motive olmuş durumdayım şu an.
Evet, ben de öyle. Umarım daha da seyahat edebileceğimiz bir sene olur.
Evet.
Umuyoruz ki en zor zamanlar geçmişte kalmıştır ve de önümüzdeki sene hepimiz için sağlık dolu ve de seyahat dolu bir sene olur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın. Bir daha. <laughs> Bir daha.